Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Son zamanlarda meydana gelen depremler sonrasında Profesör Doktor Hasan Sözbilir'den konuyla alakalı uyarılar geldi. Hasan Sözbilir en sonki depremi, depremleri ele aldığımız zaman oluşan depremlerin bölgesi ciddi aktif faylar üzerinde meydana gelmiştir. Irganlı'daki fay Türkiye'yi gerçekten de kötü duruma sokacak bir faydır ve kabus niteliğinde bir faydır. Eğer kırılırsa yedi buçuk sekiz şiddetinde depremler yaratabilir dedi. Bunun üzerine bu fay Marmara bölgesi faylarında tetiklemekte maalesef. Denizli, Manisa, Aydın, İzmir, Muğla risk altındadır. Bölgede levhalar sık birleşmeye başladı. O yüzden aynı bölgede bir günde elli, ellinin üzerinde artçılar meydana gelmekte. Çanakkale üzerinden başlayıp Akdeniz'e kadar uzanan bir fay var. Burada parça parça uzun yıllardır kırılmayan faylar mevcut. Enerjisi birikmiş, her an kırılıp ciddi tehlike oluşturacak faylardan bahsediyoruz. İstanbul, Düzce, Kocaeli, Çanakkale ve çevrelerinde yedi üzeri deprem riski mevcut. Marmara, Ege, Akdeniz fayları maalesef birbirini tetiklemekte. Uzak noktaları Antalya ilçeleri olsa dahi bu ilçelerde eğer ki olası bir depremde ciddi hasar bırakabilecek güçlükte faylar var. Acil üç bölgede bir deprem tedbir çalışması yapmak gerekli. Deprem odaklı kentsel dönüşüme tabi tutulması gerekli bölgelerin açıklamalarını gerçekleştirdi. Özellikle Hatay, Mersin, Bingöl, Muş, Van gibi illerimizde risk teşkil etmekte. Doğuya bakan faylarda bu bölgeler çok kritik noktalar. Kırılma yaşanırsa buralarda da yedi üzeri depremler maalesef görebiliriz. Çünkü levhalar bölgelerde sıklıkla birleşmeye başladı. Bursa, Kütahya, Afyon, Eskişehir, Bilecik, Sakarya birbirine bağlı yıllanmış kırılmayan faylar üzerinde maalesef. Ve bu bölgede bir kayma mevcut. İzmir depremi sonrasında olduğu gözlenmekte. Kaymanın ise bir buçuk iki santim civarında olduğu tahmin edilmekte. Bundan dolayı levhalar hızlı birleşiyor. Buradaki bir kırılma diğer fayları da kırar maalesef. Bu da yedi üzeri deprem yaratır. yüz yıldır enerjisi birikmiş, kırılmayan faylardan bahsediyoruz. Maalesef ülke genelinde bu tip faylar böyle ve bu tip kırılmayan, yıllanmış faylar mevcut. Eğer bir tanesi kırılırsa bölge üzerinde diğerini tetiklerse korkunç manzarayla karşılaşabiliriz. Bundan dolayı kentsel dönüşüm odaklı tedbirlerin alınması gerektiğini düşünüyorum. Açıklamaları geldi Profesör Doktor Hasan Sözbilir'den. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.